Savaşı. Normandy, Fransa. Bir gün. İkinci Dünya Savaşı. Fransa Almanya'ya saldırıyordu ama Almanlar iyi direniyordu. Ama o sırada ise birçok gemi vuruldu ve Fransızlar yapacaklarını bilmiyorlardı ve tek gemi onların umuduydu. Ana karakterlerimizden birisi der ki: Evet askerler, bugün buradayız. Düşmanları pataküt edeceğiz. Ben buna hazır değilim ölmeye. Ha asker, ölmek siktir ülkemizi kurtarmalıyız. Hadi iyi şans dilemeyeceğim. Hepimiz bok çukurundayız. Kanka korkmaya, sadece bok cehennemine düştük. Tamam, belki öyle olabilir. Patron ne zaman çıkacağız? Biraz bekleyin. Düşmanlar şu an. Efendim uçak var, vurayım mı? Vurursan bizi fark ederler. Saldırın, Allahu Ekber. Allah. Oha, birisi öldü. Efendim şurada bir tane var, onu öldüreceğim. Geber pislik. Sanırım şuralarda. Ne yapacağız? Birisi geberdi patron. Hı. Tanrım bunlar ne? <coughs> Burada otur. Oturdum. Allah hayır, yanlış yere vurduk. Şuraları vurmam gerek. Birinci yer patladı. Hop sıra sende. Hayır, bizi atıyorlar. Efendim Fransızlar çok tehlikeli. Hop al. Koş. Aman tanrım. Geberin pislikler. Hop koy. Heh. Aman tanrım. Hop patlayacak orası herhalde. Hop patladı. Siktir bu işe bak ya. Şimdi ise sürü geldi. Heh, tabancayı alayım. Askerler dikkatli olun. Kanka gel buradan buradan. Dikkat et, Almanlar var. Ha siktir. Ah pislik Almanlar. Kanka iyi vur. Çabuk vur. Çabuk. Aa.
Ne yapacağız? Bilmiyorum. Koş. En üst kata koş. Koş. He? Siktir. Adamlar geliyor. Ne yapacağız kanka? Savaşacağız. Ne olacak? Heh, birisi gel. Aman tanrım, bu ne? Tank mı? Tank patladı. Aa, yaralandı. Oh, ne yapacağız? Heh. Koş. Alansak mı? Heh. Ne yapacağız? Tank nerede gitmiş saklandığımız? Kanka silahımı çek. Silahımı çek. Bunlar her yerde olabilirler. Açtım gitti. İçerideler, içerideler, gelin. Allah kahretsin. 1, 2, 3 girdim. Geber lan. Sik. Geberdi bakalım. Bakalım. İnşallah bokçu toplansa. Koş. Çatışma var. Ha, hayır, Almanlar geldi komutanım. Olamaz komutan. Allah sik. Bunlar ne? Lan dur dur, öldürün şunları. Korkulacak bir şey yok bu kadar. <coughs> Koştum. Aha, hayır olamaz. Geliyorlar. Merhaba. Parti mi var burada? Plan. Kurdum. No. Almanlar geldi. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Geber bakalım. <sighs> Birazcık. Of. Biz Nazilere bak. Bir dakika, buraya bir gidelim. Hadi bakalım şimdi görelim. Hayır hayır. Siktir siktir. Almanlar geldi, ne yapacağız? Saldırın onlara. Neredeler? Heh, gördüm bir tanesi. Gebersinler bakalım. Koş, girdim. Askerler, öleceğimiz varsa göreceğimiz de var. Komutanımız nerede? Komutan mı? Halay çekiyor. Lan öldü öldü, adam öldü. Adam öldü, bir de komutan diyorlar ya. Geber bakayım. Lan o bir tane daha vursam ölecek zaten. <coughs> Allah'ım. Ne yapacağız? Öldü. Adamı geberttik şu an, başardık. Oh. Araştırmam lazım. Buralarda bir şey olması gerek. Hayır yok herhalde. Hadi diğer yere bakmalıyım.
Almanlara bak. Alman değil sanki 3. Dünya Savaşı'nda ne yapacağız ya? Neyse. 2. Dünya Savaşı'na bakacağım. Aha, bu ne? C mi? C ne alaka? Çok saçma. Geberin piçler. <coughs> Eğilin eğilin. Bunlar çok tehlikeli. Salıyorlar. Geberdi adam. Orada adam mı var? Ha yok, bizimkiymiş. Üf, ne yapacağız kanka? Bilmiyorum ki. Dikkatli bakalım. Hadi bakalım görelim. Evet askerler. Şu an. Of, şu silahlara bak. Almanları bununla öldüreceğiz. Bakalım bir güzelce. Acaba bunun içinde ne var? Bakalım. Kontrol edelim. Ne nasıl? Ne oluyor? Hey. Allah kahretsin. Geber. Bir dakika, ne oluyor? Niye bombalanıyor burası? Merhabalar. Evet. Ben üç belalı Hüsnü. Ne yapacağız? Efendim, Türklerin yardımına ihtiyacımız var. Ne yapacağız? Türkleri şimdi boş ver. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Koş. Kanka niye burada bekliyorsun? Oğlum burada çatışıyorum ben adamlarla. Haberin yok mu? Ah kanka git bak. Allah Allah. Ne yapacağız oğlum? <coughs> Şunu. Evet, bak oraya. Acaba vurursak şöyle. Ha siktir. Aa, yaralandım. Kanka dur.
Ah, başım. <coughs> Neyse. Geber bakalım. Hadi bakalım. Ne olacak? Ah, çatışmaya bak. Neyse ki Almanlardan çıkan şu güçlü silah var. Şimdi anladık. Bunları hangisi olarak attıysa. Efendim siz en güçlü silahınızı alın. Hadi bakalım bismillah. Ölün. Öldüler. <coughs> Arkadaşlar bu arada şey burada bölüyorum. Hastayım bu arada. Hastayım arkadaşlar. O yüzden öksürüyorum ve konuşamazsam da sakın kusuruma bakmayın ve abone olun. Neyse hadi devam edelim. Koş ya koş. Koş. Şurada bir şey var herhalde ya da ben yanlış duydum. Koş. Yanlış duymamışım. <coughs> Adamlar, askerler buraya gelin lan. Hey adamım, buraya nasıl dolaşıyorsunuz? Bunlara bak. Kaçıyorlar. Allah tanrım. Boş ver. Oho, bir de daha Sovyetler Birliği var. Şimdi. Hadi bakalım. Heh, açıyorum. Hadi bakalım bundan sonraki yolumuz ne olacak? Aa, olamaz, olamaz. Ne yapacağız? Aynı bölüm mü lan bu? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar az önce yanlış bölümü açmışım. Burada kaldık herhalde. Ya da yanlış bölümü mü açtım lan ben, neyse. Boş verin. Yanlış ha yanlış bölüm ha doğru bölümde fark eder. Neyse hadi bakalım. Hadi başlayalım. Ulan bu Nazi, ay pardon. Yine Almanlara bak. Hop geberdi. Keşke sniperlardaki şey de olsa. Hop kuralım şöyle ha. <coughs> Evet, geberin lan.
Hop gebersi belki. Mermisi bitti. Kanka bak iyi koru ha. Hayır. Kanka gitme. Niye? Bunlara bak. Orada duracaklarına gelip de hoyar gibi duruyorlar. Geliyorlar. Allah çıkar. Ne yapsa? Ha, komutanım, komutanım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hayır, kanka dur. Nerede adam? Bak gördüm onu. Bak gördüm onu. Geber bakalım. Komutanım, dediğim şeyler. Komutan kabul etse daha iyi olur ya. Ya yardım için başka bir şey istiyor. Neyse. Hadi bakalım. Hayır, olamaz. Bu kim? Ha, siktir, geberin. Hop. Hop geber. İşte burası. Oh man. Siktir geber. Hop, ay. Göt kokusu yüzünden çıkamaz. Ne olmuş lan? Hayır, olamaz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.